Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl tablet tablet sıfırlanır oranı göstereceğim. Öncelikle yedekle ve sıfırla bölüm ayarlardan, ay pardon, siz anlamazsınız. Pardon, yani öyle kötü anlamına demedim arkadaşlar. Anlamazsınız diye. Öncelikle uygulamalara geliyoruz. Sonra arkadaşlar e, ayarlara giriyoruz. Yedekle sıfırla bölümüne giriyoruz. Fabrika Fabrika ayarlarına sıfırla diyor. Ben basıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir dakika, pini girmek zorundayım da. Evet arkadaşlar. Pinimi girdim. Ve tabletimiz sıfırlanıyor şu an. Yani aslında depolama depolaması şu anda sıfırlanacak. Bir dakika. Buradan bir dakika bekliyoruz. Ve tabletimiz kapandı.
Hop abi mavi ekran geldi, ne olacak derseniz arkadaşlar onun çözümünü bilmiyorum ben. Ama YouTube'da aratabil- aratabilirsiniz. Bakın o mavi ekranda herhalde az önceki ekrandır. O da siliniyor ekran arkadaşlar. Siz onu kafanıza takmayın. Şimdi Samsung logomuz geldi. Açıldı, açılıyor. Cihazımız açılıyor ama bunun kurulumu var arkadaşlar. Şimdi bunun kurulumunu yapmak için ilk öncelikle açılmasını bekliyoruz. Bir dakika. Diye açılır hemen. Benimki hızlı açılmıyor arkadaşlar. Ama sizinki açılma hızınıza göre açılır. Şimdi size cihazı kurmayı göstereceğim. Yani şu an cihazı yeniden kuruyoruz ya arkadaşlar. Cihazım Samsung değil ama Samsung'lardan iyi anlarım arkadaşlar. Hay tableti düşürdüm. Hoş geldiniz diyor. Durun. Tamam, bağlanıyor Wi-Fi'mize. Bağlantı kuruldu diyor. İleri diyoruz. Reddetsek bile cihazımızı kullanılabilmek için onaylaya basıyoruz arkadaşlar. Ve cihaz kendini şu an sıfırını, sıfırlıyor. Evet arkadaşlar, bu da sıfırlama ekranı. Evet.
Allah Allah, ben Google Play güncel olmuyor o zaman. Ben buna nasıl oyun uygulama indireceğim diyorsanız arkadaşlar. Buradan ben Gmail'imi size yönelik olmayan şekilde öğreteyim. Kabul et diyoruz ve neden bu kadar kablo var sormayın. Ay eski tabletimi şifresini anımsattım Google şifre yerine arkadaşlar. Eski tabletimin şifresiyle on iki otuz dört. Vallahi. Hah, ve geldik arkadaşlar. Burada bize bilgiler siliyor. Pardon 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 pardon. Zoom yap. Zoom yapayım arkadaşlar azıcık ben size. Zoom. Bu nasıl bir yerdir lan? Oğlum şu tarafa bakın hele, şu şu. Şuraya. Şuraya çok kötü değil mi lan? Bakın bir de parmağım parmağımı kesiyor arkadaş. Vallahi içinden geçiyor parmağını. Sen beni bilemedin acaba. Ta. İleriye. Pinim yok arkadaşlar. Şimdi pinim yok. Ve yeni bir Android cihazımız şu an açıldı. Buradan Play Store'a giriyoruz. Ve böyle bir şey diyor bize. Tekrar dene diyoruz ama yine böyle diyor. Bunun için Buraya basıyoruz ve buradan gelen şeye evet devam et diyoruz. Evet kabul ediyorum diyorsunuz. Ve Google karşınıza çıkıyor. Arkadaşlar. Birazcık hasta olduğum için bir şey var arkadaşlar. Bir şey var arkadaşlar. Buradan buraya Google Play A P K indir gezginler yazıyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Ben Chrome seçiyorum. Evet kabul et ve devam et diyoruz. Bitti diyoruz. Oturum için diyoruz ve bitti diyoruz arkadaşlar. Ay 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 ay. Google Play'iniz inmiyorsa arkadaşlar buradan bir daha diyorsunuz. <laughs> Öncelikle buradan Google Play değil. Diyelim ki ben Brawl Stars indirmek istiyorum. Buraya Brawl Ay pardon Brawl Stars yazacaktım. B dört Bra B, B, A P K yazmışım. T R Happy Mod değil. Sınırsız para. <laughs> Happy. Bu dosya Bu dosya tabletinize zarar verebilir ama arkadaşlar Happy Happy Mod'un kendi dosyası olduğu için ben Happy Mod'u dokuz yıldır kullanıyorum ve hiçbir şey görmedim ondan. Kilit ekranına güvenliğe geliyoruz. Bilinmeyen kaynaklar diyoruz. Yükleme izin ver diyoruz. İleri ileri kur diyoruz. Ve Happy Mod'umuz kuruluyor. Tamam. Şimdilik işimiz bitti.